Evet tamam, kapağı hiç açılmadığı için. <laughs> Ay inanamıyorum.
Kar gibi.
Ya şu an her yer köpük oldu arkadaşlar. <laughs> Miray bence yeter çünkü. Ay inanmıyorum, bütün malzemeler köpük oldu arkadaşlar.
Bence konsepti değiştirelim. Ben de kar slime yapalım.
<laughs> Köpük sular. Neyse olsun, bir şey olmaz ama şey, kapağını birazcık daha eğseydim tabağına da bence çok abarttım.
Anne.
Mira inanmıyorum, şişeyi döktün. O slime çok zor tutacak, ben sana söyleyeyim.
Anneciğim merak etme. Oldu öyle. Şuna bakın.
Ve işte o beklenen ana geldik arkadaşlar.
Evet. Anne. Ha, tamam dökmüşüm.
Vanilyalı, ay e, vanilya diyorum. Kakaomuzu açtık ama ben bunun hepsini dökmem ya.
Evet, dökme, kekleri de kalsın.
Hayır, burayı çok yoğunlaştırmasın.
Ben açmaya başladım bile. Ben çok severim.
Döküyorum arkadaşlar.
Ben de döküyorum. Hepsini döktüm.
Önce bir az dökeyim de.
Ben hepsini döktüm ya zaten benimki az ya.
Harika. Bakın şişiyor şişiyor kabarıyor. Gel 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 bana gel. Gel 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 bana gel. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, kakaolu slime ve vanilyalı slime videosuyla karşınızdayız.
Ve Real Slime karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bizler çok iyiyiz.
İyiyiz.
Çünkü arkadaşlar çok değişik bir slime videosuyla karşınızdayız gerçekten.
Evet.
Miray'la araştırmasını yaptık. Bugüne kadar hiç denenmemiş bir slime videosu çekiyoruz.
Evet.
Ee, ben evet arkadaşlar, e, şu anda bu bir ilk olacak.
Tek biz çekiyoruz.
Onun için bizi bomba bir beğeni yağmuruna tutabilirsiniz. Herkesten birer like atmasını istiyoruz ve hala kanalımıza da abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olun.
Evet, like like like. Evet.
Şimdi Miray vanilyalıyı seçti arkadaşlar.
Like like like.
Evet, ben de e, kakaoluyu seçtim. Kakaolu malzemelerimiz var. Kakao renginde malzemelerimiz var.
Evet.
Miray'ın da vanilya kokulu kremleri, vazelinleri, e, pudraları var.
Pudralar. Şimdi
Yine mesela vanilya kokulu ojesi var. Bunları da aşama aşama dökeceğiz. Ne yapıyoruz?
hemen videomuza başlıyoruz.
Videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk olarak slime jelimizi dökmekle başlayalım.
Tamam.
Her zamanki gibi şeffaf slime jelimizi dökelim.
Evet.
Al Miray, önce sen dök.
Tamam.
Ben de biraz slime jeli döküyorum.
Slime jelly. <laughs> Slime jelly.
Bu kadar yeterli. Miray, sırayla dökelim mi?
Olur.
Başlamak istiyorsun.
Bundan başlamak istiyorum.
Vanilyalı vücut losyonundan.
Evet, vanilyalı vücut losyonu.
Ben kat kat gideceğim. Ya da evet koyayım baba.
Çok güzel arkadaşlar, çok güzel vanilya koktu gerçekten. Ben de o zaman şöyle kakaolu kremim var.
Evet, ben de şu an kremle gidiyoruz. Ben de krem döktüm.
Tamam, kakao, ay içi beyaz ama kokusu harika Miray.
Şu an sen O gerçekten çok güzel kokuyor.
Şu an ortalık kakao ve vanilya koktu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Karnım acıktı Miray. Kek yapasım geldi. <laughs> Videodan sonra bir kek yapalım.
Ay.
Kakaolu vanilyalı bir kek yapalım bence.
<laughs> Bence de.
Tamam, şimdi sen ne dökeceksin?
Yani ben bundan dökmek istiyorum. Yani vazelin.
Vazelin. O da vanilyalı bir vazelin. Sıvı vazelin.
Bu kadar yeter.
Çok güzel.
Evet.
Onu da koklamak istiyorum. Bakayım.
Kokla anne, çok güzel kokuyor.
Şuradan arkadaşlara da.
Tam vanilya rengi.
Gerçekten çok güzelmiş.
Ebruli sanatı. Şimdi
Vanilyayı en son mu dökeceksin? Ben kakaoyu en son dökmek istiyorum.
ben de vanilyayı en son dökeceğim.
Tamam. Ee, arkadaşlar e, Miray vanilyalı kremini döktü. Ben de o zaman kakaolu güneş yağımı dökmek istiyorum arkadaşlar. Yani inanılmaz buram buram yaz havası kokuyor şu an.
Buram buram.
Kakao desen harika.
Evet vallahi.
Ben bu spreyle ama nasıl şöyle sıksam mı ki acaba? Yoksa döksem.
Evet.
Sıkıyorum arkadaşlar.
Evet yazdık. Bence de.
Kakaolu güneş yağı. Ay, çok güzel parlaklık verir diye düşünüyorum.
Hep. Anne yeter.
Yeter mi bu kadar?
Evet.
Dayanamadım. Kokusu o kadar harika ki arkadaşlar. Hepsini dökesim geliyor. Çok güzel.
Şu an benim de Ebruli sanatı yaptım. Pek görünmeyebilir ama.
Evet Miray, şimdi hangisini dökelim? Sen hangisini dökeceksin?
Ben ojemi dökeceğim.
Ojeni. Vanilyalı. Vanilya kokuyor arkadaşlar Miray'ın ojesi.
Açamıyorum anne.
Aa, benim elimde yağ oldu. Nasıl açacağım? Heh.
Heh, açtık. Anne. Ay elim.
Oo, süper. Hepsini mi dökeceksin?
Tabii ki de hayır anneciğim.
<laughs> Hayır.
Nasıl hepsini dökelim?
Bilmem, sen hepsini dökersin.
Hı.
Miray Slime'da kozmetik ürünlerini çok seviyor arkadaşlar.
Evet çok seviyorum ablayı, çok seviyorum.
Dur, benim elime biraz bulaştı. Şöyle yapayım. O zaman ben de arkadaşlar, ben kakaolu e, oje bulamadım ama kakao renginde bir oje buldum.
Evet.
E, Miray'ın ojesi vanilya kokuyor.
Şu an gerçekten buram buram vanilya kokmaya başladı vallahi.
Evet, ama benimki kakao kokmuyor. Sadece kakao renginde.
Hı hı, evet. Onu da ben anneme bulmuştum.
Şöyle arkadaşlar.
Odamızdan.
Evet, Miray buldu.
Direkt dök.
Çok e, dökmesem mi acaba?
Biraz daha dökeyim bari.
Anne yeter.
Ay.
İğrenç olur slime.
Ya.
Evet.
Ay benim köpüğüm de olmayacak. Köpük kullanamayacağım ben.
Benim köpüğüm var.
Miray o kadar şanslı ki arkadaşlar. E, vanilya kokulu saç köpüğü bulduk ona.
Köpüğü.
Evet.
Ben şu an dayanamıyorum. Saç köpüğünü sıkacağım.
E hadi sık bakalım. Şöyle yapalım.
Nasıl?
Çalkalayalım biraz.
Ben de, ben de dökeceğim.
Evet.
Ben sana yeter diyene kadar.
Evet tamam. Kapağı hiç açılmadığı için. <laughs> Ay inanamıyorum.
Kar gibi.
Yani şu an her yer köpük oldu arkadaşlar. <laughs> Miray bence yeter çünkü. Ay inanmıyorum. Bütün malzemeler köpük oldu arkadaşlar.
Bence konsepti değiştirelim. Anne kar slime yapalım.
<laughs> Köpük slime. Neyse olsun, bir şey olmaz ama şey, kapağını birazcık daha eğseydin tabağına dökülürdü.
Anne. Hatır. Anne bir şey söyleyeceğim. Hatırladın mı? Bu da pıs yapıyor.
Evet.
Dünkü şey gibi slime gibi senin slime'ın gibi benim şey olmuştu.
Evet. Çarktan ne çıkarsa Slime Challenge'da da bana saç köpüğü gelmişti arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten saç köpüğüyle, e, slime oluyormuş. Bunu da denemiş olduk ve ços diye de <laughs> bir ses çıkıyor. Sönüyor yani. O zaman ben de ne kullanayım?
Evet ya.
Bunu kullandım, bunu kullandım. Ben de o zaman arkadaşlar tabii şöyle köpüğü sileyim.
Kremli. Yani karlı. Birazcık daha mı döksem?
Ee, kakao kremi. Bu nasıl kakao kremi ya?
<laughs>
Rengi şey pembe gibi.
Ben dökeyim mi?
Aa, gerçekten
Ya anne koklayabilir miyim?
kokusu harika.
Bir saniye. Anne.
Kokusu gerçekten harika.
Aa, benim günde kızım geliyor.
<laughs> Miray şimdi gelir gider bunu sürer arkadaşlar. Ben biraz şöyle, e, krem süreyim.
Benimki coslu oldu.
Hadi birazcık daha yapayım. Bunun kokusu gerçekten harikaymış. Dayanamadım. Bir
İstiyorsan tüm kaseyi böyle sıyır anne.
Yok yok. O kadar da değil.
<laughs>
Çünkü, e, slime'ımın cıvık olmasını istemiyorum. Köpük kullanmayacağım için.
Ben şimdi neyi döksem acaba? Ee, bundan döktüm. Pudra dökeyim.
Vanilya kokulu bebek pudrası arkadaşlar. Zaten pudranın harika bir kokusu var. Bir de ekstradan vanilya, e, eklenince muhteşem olmuş. Açık mı onun ağzı?
Açık değil.
Açayım mı?
Ha, açtım.
Tamam, o kadar yeter.
Zaten tüm malzemeleri ekleyince şu an fark ettim ki benim malzemelerim birazcık az gibi.
Az gibi mi? Senin malzemelerin benim malzemelerimden daha fazla.
Oy.
Senin baksana vanilya... E, bunu da aktardan aldık arkadaşlar.
Hmm.
Vanilya yağı mıydı? Vanilya ekstratı mıydı? Neydi?
Anne, vanilya kokusu.
Öyle bir şey. Vanilya kokusu, evet.
Anne bak şöyle geldim. Kaçım her yere.
<laughs> Her yer battı. Ee, ben de o zaman... Sen onu kullandın. Ben de o zaman arkadaşlar şöyle kakao renklerinde far var. Göz farları var. Hatta bunlar kaş farı arkadaşlar. Miray, hangisini dökeyim sence? Şu bitter kakaosu.
Bence şunu dök. Şu çok kakaoya benziyor.
Bu mu?
Hı hı.
Hmm, tamam, hadi onu dökeyim. Fark etmez benim için. Hepsi.
Onu nasıl dökeceksin anne?
Şunu şöyle dökeceğim. Şöyle arkadaşlar da görsün.
Şeyle dökseydin daha iyi olmaz mıydı çubuğuna? Hem o kirlenmemiş olurdu. Belki ben de kullanacaktım.
Yo, bunun ucu kirlenmez ki, sileriz.
E, cıt cıt sesler geliyor ya, iğrenç o.
<laughs>
Benim öyle tikim var böyle.
Senin tikin mi var?
Böyle seslere.
Tamam, bunun ucunu temizledim ben.
Şimdi, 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 şimdi ne döksem acaba?
Sen şey yapabilirsin, kullanabilirsin. Sen de o zaman vanilya renkli göz farını kullan.
<laughs> Teşekkürler.
Al. Ben karıştırayım.
<laughs> Bunu dökeceğim.
Gerçekten tam bir kakao rengiymiş.
Ben de bunu döküyorum arkadaşlar. Böyle.
Bu da ooo, pırıltılı.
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 Parıltılıymış. Şu kenara dökeceğim. Ah, birazcık şey gibi. Tam rengi gibi çıktı.
Ten rengi gibi mi?
Evet.
Hmm.
Bak.
Yok yok, güzel güzel. Rengi çok güzelmiş. Zaten vanilya da çok beyaz bir e, renk değil herhalde.
Şey değil.
Tamam, şimdi ne dökelim?
Em, şey bir şey bilmiyorum yani ne dökelim.
Benim e, benim malzemem kalmadı. Sadece rujum kaldı. Likit rujum kaldı. Sen istersen vanilya esansını dökecek misin?
Dökerim.
Tamam. Vanilya esansını dök. Çünkü bu iki parçayı, iki ana parçayı ikimiz aynı anda dökelim.
Olur. Bunu nasıl dökeceğim diyorsunuz?
Evet.
Çıt çıt.
<laughs> Pomp. Evet, böyle bir pompu var.
Pomp ne demekse.
Kutunun içinden çıktı işte böyle, ne bileyim, pomp yani. Şırınga gibi pomp. Bence yeterli.
Seninki gerçekten bir kek yaparmış gibi bir şeye benzedi.
Gerçekten çikolata parçacıklı <laughs> kek hamuruna döndü. Bence çok abarttın. Mira, inanmıyorum, şişeyi döktün. O slime çok zor tutacak, ben sana söyleyeyim.
Anneciğim merak etme. Bu slime uzmanları şu boraksla nasıl güzel yapar. Mesela bir tek
Yani sana, sana bilmiyorum, bir tane boraks yetmeyebilir. Tamam arkadaşlar, ben de son...
yetebilir, yetebilir.
Ama bunu şey yapayım ya, slime'ımı hazırladıktan sonra üzerine süreyim.
Bence de.
Öyle yapalım.
Hı hı, öyle. Ya benimkinin rengi ne kadar güzel oldu öyle. Şuna bakın.
Ve işte o beklenen ana geldik arkadaşlar.
Evet. Anne. Ha tamam, dökmüştüm.
Vanilya mı? Ay, em, vanilya diyorum. Kakaomuzu açtık. Ama ben bunun hepsini dökmem ya.
Evet, dökme, keklere de kalsın.
<laughs> Hayır, burayı çok yoğunlaştırmasın.
Ben açmaya başladım bile. Ben şu kenarı ben de döküyorum.
Döküyorum arkadaşlar. Dur, önce bir az dökeyim de.
Hepsini döktüm. Ben hepsini döktüm ya, zaten benimki az ya. O yüzden hepsini döktüm.
Oo, bu kadarı bile yeter bence ya. <laughs> Ay, yiyesim geldi.
Kokla.
Harika. Neyse, ben çok az bir şey daha döküyorum. Çok hepsini dökmeyeceğim. Çok yoğun olmasın. Tamam, bakalım nasıl bir kıvam olacak. Şu anda gerçekten ilk defa bir kakaolu ve vanilyalı slime videosu izliyorsunuz arkadaşlar. Eğer bizden sonra çıkarsa tabii ki onu, onu bilemeyiz. Bir şey diyemeyiz onlara.
Evet ya.
Ama şu anda bu bir ilk.
Evet ilk.
Bayağı araştırmamızı yaptık. Hiç böyle kakaolu ve vanilyalı slime videolarına denk gelmedik arkadaşlar.
Hı hı, evet.
Şimdi ben neyse boraksımı da şey yapayım.
Evet arkadaşlar, e, slime'larımızı toparladık. Masaya aldık. Harika arkadaşlar sıva-, e, slime'larımızın kıvamları. Şimdi arkadaşlar, e, benim heh, şu vardı ya Miraycığım.
Benim de bu vardı arkadaşlar, simim.
<laughs> Şöyle kakao renginde rujum vardı.
Ben de or şöyle yanına.
Miray da sim dökmek istedi arkadaşlar. Miray'ın, e, slime'ın rengi de gerçekten harika olmuş.
Tamam, bu kadar yeter. Şuraya, şuraya çok mu geldi? Gümüşe geldi, gümüşe. Birazcık daha dökeyim.
Buraya hello yazıyorum.
Hello Miray mi yazıyorsun yoksa?
Buraya da Miray yazıyorum. Hello Miray. Tıt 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 tıt.
Hello Miray.
Ay Miray, o simi şöyle yedirsen ne güzel olur.
Evet. Zaten öyle yedireceğim anneciğim.
Bakın arkadaşlar, bakın kıvama bakın. Kıvama bakın. Şu güzelliğe bakın.
Miray'ı kaybetti.
Kakao, çikolata şelalesi yaptım arkadaşlar size. Bu da bir ilk. Bu da bir ilk arkadaşlar.
Tamam, bu kadar yeter.
Sizlere söz verdiğimiz gibi şahane slime videolarıyla karşınızdayız.
Sanki videoya ilk başlıyoruz. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bakın şimdi bakın.
Ay Miray şahane. Şahane. Kapatma bence o görseli. Şöyle çektir.
Ama anneciğim.
Şahane.
Benim kime?
İkisi de harika oldu arkadaşlar. Ama siz tabii ki hangisini daha çok seversiniz? Vanilyayı mı, kakaoyu mu?
Bence Valeria ya arkadaşlar.
Yorumlarda yazın. Bu arada ben köpük kullanmamama rağmen gerçekten böyle pofudik bir slime oldu. Ee, bakın sese bakın.
Benimki
Aa, sınırımızı yok etti arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sınırları kaldırıyoruz ve eğlencemize devam ediyoruz.
anne geliyor. <laughs>
Bak bak bak, çok güzel. Arkadaşlar hem çarşaf gibi hemen hemen açıyorum. Tabii benim biraz daha küçük oldu ama şöyle size açacağım.
Vurtuk vurtuk. Oy, oy.
Harika.
Parmak işi. Bort, bort diyesin ses.
Bakayım bir balon yapabilecek miyim? Harika. Bakın şişiyor, şişiyor, kabarıyor. Gel, gel, gel bana gel. Gel, gel, gel bana gel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ke- Ços. Bu ne ya? Bu ne oldu böyle? <laughs> Korkunç bir yüz ifadesi.
<laughs> Arkadaşlar hep benimki sulu göz oluyordu. Hep sulu göz slime yapıyordum. Ama bu sefer nedense sulu göz olmadı.
Çünkü köpük.
Neden?
Köpük kullandım.
Köpük değil.
Ya.
Köpük değil, şey vanilya olayı.
Şunun güzelliğine bak.
İğrençliğine bakın.
<laughs>
Anne bak şimdi. Simler nerede dedin ya. Göstereceğim sana simler nerede bak. Simler burada.
Dans ediyor arkadaşlar. Slime'ım dans ediyor. Şimdiden yorumların e, kime geleceği belli oldu.
Asıl benimki belli oldu. Bakın.
Asıl benim... Ay, geri alıyoruz.
Hayır, geri almıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Miray şu tarafa doğru bir balon yapsana.
Oraları da kesmiyoruz. Yapayım tamam.
Balon yapınca simler daha güzel gözüküyor. Şu tarafa doğru. E, yani kamerayı da. Harika.
Bence benimki daha güzel oldu arkadaşlar. Şu an kimin yorumları belli oldu.
Evet arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi şahane slime videolarıyla görüşmek üzere. Abone olmayanlar lütfen kanalımıza abone olun ve bizleri Instagram hesabımızdan da takip edin. Ne diyoruz?
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.